Beşiktaş Kabataş Vakfı okullarında depremzedelere yardım için yoğun bir mesai harcanıyor. Adeta zamana karşı bir yarış yapılıyor. BeinSports muhabiri Güler Akgün okullar tatil olmasına rağmen gönüllü öğrencilerin de destek verdiği çalışmaları yerinde takip etti ve izlenimlerini paylaştı.
Beşiktaş Kabataş Vakfı'nın Çamlıca'daki merkezindeyiz ve okulların kapalı olmasına karşın şu anda burada büyük bir çalışma var. Hem depremzedelerimiz, afetzedelerimiz için erzak toplanıyor, aynı zamanda yemekler pişiriliyor. Okulun yemekhanesi depremzedelerimiz için sıcak bir yemeklerin piştiği alana döndürülmüş durumda ve aynı zamanda buradaki gönüllü öğrenciler bu yemekhanede çalışıyorlar ve çocuklar kendi yaş grupları için oyuncak yapıyorlar. Şimdi hep birlikte okula gidiyoruz. Bu çalışmayı gözlemleyeceğiz. İstanbul Anadolu yakasında bulunan okul aynı zamanda bir yardım toplama merkezine de döndürülmüş durumda. Bu yardım toplama merkezi olarak adlandırdığımız alan içinde hemen içinde olan ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yorganlar var, yastıklar var, ısıtıcılar var. İşte bu ürünler de bölgeye gitmek için burada hazırlanıyor ve bölgeye doğru yola çıkacak. Aslında bu eğitim kurumunda öğrenciler için yemekler pişiyordu. Fakat okullar kapalıyken ve okullar açıldıktan sonra da eğitim bitmesiyle birlikte mutfak, gördüğünüz bu mutfak afetzedelere yemek yapacak olan bir mutfağa dönüştürüldü. Ve burada yapılacak olan yemekler bölgeye gidecek. Mutfakta çalışma var. Bu çalışmayı biz de yerinde gözlemliyoruz. İşte burada gördüğünüz bu unlu mamuller Beşiktaş Kabataş Vakfı Okulları'nın mutfağında hazırlanıyor ve bölgedeki afetzedelerimize ulaştırılacaklar. Öğrenciler de bu yardımlaşma organizasyonunda aktif yer alıyorlar.
Hamur açıldı. Şekilleri veriliyor. Aslında bu büyük bir yardım organizasyonu. Çünkü burada olan her şey aslında deprem bölgesi için yapılıyor. Neler yapıyorsunuz burada?
Şu an deprem bölgesinde etkilenen vatandaşlarımız için burada kurabiyelerimizi açıyoruz. Bu makinelerimiz burada sırf bu olaydan dolayı aldıklarımız yeni kurulumları yapıldı. Pazar günü, cumartesi günü geldiler. Pazar günü kurulum yapıldı. Oradaki kardeşlerimiz, büyüklerimiz için böyle bir yardım kampanyası başladık.
Neler yapıyorsunuz burada İbay?
Burada biz arkadaşlarımızla beraber gönüllü olarak çalışarak o bölgede depremden etkilenen, bu acı felaketten etkilenen kişiler için üretim yapmaya karar verdik. Burada kurabiyelerimiz, Selanik gevreği ve mantı tarzında uzun süre tüketilebilecek yiyecekleri alıp açıp ürünlerin üretimini yapıyoruz. Gönüllü olarak burada çalışıyoruz çünkü orada olan bir depremde çalışmak hepimizin bir sorumluluğu olduğunu düşünüyoruz.
Konu sadece yemekte değil, depremzede çocuklarımız için okulda oyuncak da üretiliyor ve öğrenciler yapıyor bu oyuncakları oradaki kardeşleri için. Tam olarak ne yaptığınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki yaşadığımız çok büyük bir felaket ve bu felaketi anaokulu çocuklarının bile kendi yaş gruplarındaki çocuklara oyuncak yaparak oradaki durumu unutturmak istedikleri bir hikayenin içinde bulunuyoruz aslında. Bu mesai saatleri içinde olan bir etkinlik. Çocuklarımız okuldayken öğretmenleriyle beraber bu etkinlikleri yapıyorlar ve aslında arkadaşlarına bir hediye göndermiş oluyorlar. Mutluluklarını devam ettirmeleri açısından.
Beşiktaş Kabataş Vakfı Başkan Vekili Anıl Cansuoğlu bizlerle birlikte bu felaket karşısında Beşiktaş Kabataş Vakfı neler yapıyor ve neler yapacak?
Öncelikle çok üzgünüz tabii ki. Ülkemiz büyük bir milli felaketle karşı karşıya. Üç aşamada bir çalışma yaptık. Kısa vade, orta vade, uzun vade. Çünkü ülkemizin yaşamış olduğu bu zorluğun böyle çok kısa zamanda açılacağını düşünmüyoruz. Burası bir kamu vakfı. Tüm kaynaklarımızı oradaki ihtiyaç sahibi insanlarla nasıl paylaşırız diye bir gündemimiz var. Okulumuzun tüm öğrencileri, verilerimiz ve camialarımız bu konuda bir eylem planı hazırladı. Öncelikli olarak kısa vadede oradaki insani ihtiyaçları nasıl karşılarızla alakalı bir eylem planımız var. Okul olarak yapacaklarımızla alakalı oradaki tabii depremzede çocukların burslanmasıyla alakalı ve okulumuzda misafir edilmeleriyle alakalı bir planımız var. Okul içindeki bütün atölyelerimizin, yemekhanemizin, görsel sanatlar atölyelerimizin bir üretim alanı nasıl dönülebileceğiyle alakalı bir planlama yaptık. Orta vadede Özellikle depremin etkilerinin çocukların, annelerin, yani bizim eğitim alanımızda olan insanların hayatına katacaklarını nasıl değiştirizle alakalı. Orada bir takım eğitim, bir takım psikolojik destek ve çocuklara belli akademik anlamda desteklerle alakalı planlamalar oluşturduk. Online dershane nasıl yaratabiliriz onların müfredat açıklarını tamamlamakla alakalı. Öğretmenlerimiz buradan oraya nasıl gönüllü eğitmen olarak gidebilirler? Hem rehberlik servislerimiz, hem okul öğretmenlerimiz, hem bizim dışımızda o meslekleri yapan insanlarla birlikte birleşerek oraya nasıl giderizle alakalı bir planlama yaptık. Nihai noktada da en temel şeyimiz tabii ki orada eğitim büyük zarar gördü ve biz bir eğitim vakfıyız. Orada kalıcı eğitim sorunlarını çözecek bir nihai lokasyon nasıl oluştururuz, bunu düşünüyoruz.
Hocam, öğrenciler neler yapıyor? Okullar kapalı malum ama gönüllülük esasına dayalı bir çalışma da var.
Şimdi biz bu ara, eğitime verilen arayı bir tatil olarak düşünmüyoruz. Bu bir üretim zamanı, aynı zamanda destek zamanı. Ve öğrencilerimiz ilk günden itibaren okula geldiler bu felakete destek vermek için. Deprem felaketi hepimizi çok etkiledi, öğrencilerimizi de çok etkiledi ama birlikte olmak, birlikte çalışmak, birlikte bir şeyler yapmak hepimize aslında bir tür derman oluyor. Aynı zamanda bu kendimize oluşturduğumuz derman sahaya da yansımış oluyor. Öğrencilerimiz ilk günden itibaren yardım toplama ve atölyeler aracılığıyla yardımda bulunuyorlar. Ne var atölyelerimizde? Birincisi bir yemek atölyemiz var. Orada biz uzun süreli durabilecek, sağlıklı kalabilecek yiyecekleri üretiyoruz. İkinci olarak oradaki çocuklar için bir oyuncak atölyemiz var. Öğrencilerimiz oyuncak üretiyorlar. Üçüncü olarak NFT atölyemiz var. Burada dijital ortamda sanat eserleri oluşturuyorlar ve bu sanat eserlerini yine bir şekilde maddi kaynağa çevirip o maddi kaynakla yeni bir şeyler alıp onları sahaya göndermek istiyorlar. Ve son olarak da sanat atölyelerimiz var. Bu atölyelerimizin hepsi okulumuzda sabah başlıyor, akşama kadar devam eden atölyeler olarak sahaya hizmet etmeye çalışıyor.